Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkamda Ali ile ve yanımda Ahsen'le erangel haritasında sizlerin bize belirttiği fişek yerlerine bakacağız. Bakalım palavra mı yoksa gerçek mi? Şimdi arkadaşlar öncelikle bakalım Mylta fişek mağarası. Bakalım Mylta'da fişek mağarası var mı? Bunu cidden çok merak ediyorum ben de. Ben bir kere sanırım tesadüfen baktım. Yoktu ama belki de o ana özeldir. Hemen bakıyoruz oraya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Mylta Power'daki tünele giderken bir diğer göstermem gereken yer olan Mylta'daki inşaat alanını mı, fabrika mı, burası öyle bir şey herhalde. Buraya bakacağız. Burada da yüksek ihtimalle fişek çıkıyor dediniz. Hemen buraya bakalım. Buradan sonra da Mylta'daki mağaraya gidiyoruz.
Mağara mı var lan Mylta'da?
Mylta'da mağara varmış. Bakalım.
Bakalım.
Palavra mı gerçek mi?
Atla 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 atla.
Fişek bulan olursa hemen söylesin bana.
Helal. Peki peki peki. Burası bizim şeyimiz.
Ben de hafif bir kasma yapıyor ya.
I need a weapon.
Pingim de yerinde aslında. Hop. Oha.
Alan ver.
Sömürgeciler ne yapıyorsunuz?
Alan verdim.
Abi bırak alanı versin. Alan bizden korusun.
Korkma.
Şu botu vurun be.
Durun bir. Bota pompalı mı sıkıyorsunuz?
<laughs> O değil, bot da ölmemekte gayret ediyor.
İlla benim gelmem gerekiyor.
Ya Allah seni kahretsin.
Görüyor musun? Sabahtan beri vuracağınız vuracağınız inşallah.
Allah seni kahretsin. Eğiliyor şerefsiz bu.
Bana kim sıktı lan?
Duvar arkasına saklanıyor.
Ha, o benim. O benim.
İnşallah.
Lan oğlum.
Burası boş. Başka yere çıkalım.
Burada evet gençler. Burada fişek yok. Neymiş? Palavra. Ali buldun mu tekne?
Gidiyorum şu an. Tekne yok.
Yok mu?
Oradayım.
Kanka git, deniz boyu komple git.
Gidiyorum şu an.
Neresiydi? Şuralarda bir yerlerdeydi sanırım. Bakıyorum.
Duvar mı parçaladın bana?
Evet burası. Bakayım. Aynen burası. Burada tekne varmış.
Tekne de var.
Burada tekne var.
<laughs>
Ben şimdi boşuna geldim şimdi.
Evet arkadaşlar. Bu mağara burasıydı. Ve maalesef ki burada da fişek yok.
Geri gel.
Palavra mı gerçek mi derseniz bu tam bir palavra oldu. Çünkü burada zaten burada fişek çıkması biraz saçma olurdu gibi geliyor bana. Ve çıkmadı da zaten, tam bir düşündüğüm şey oldu.
Oğlum ben de girdim lan bir mağaraya.
Artık bir dahakine.
Yuşa.
Ne oldu?
Bir mağara da ben buldum lan burada.
Mağara mı buldun? Var mı içinde bir şeyler?
Hiçbir şey yok.
Yok mu?
Yok.
Ha. Olsaydı bari.
Gel beni al.
Evet arkadaşlar, şu anda bir diğer efsanemizdeyiz. Burası tam olarak School'un biraz sol kısmında kalıyor. Ve sizden gelen efsanelere göre bu binanın en üst katının üzerindeki kulübe tarzı yükseltinin üzerinde fişek varmış. Şimdi bakıyoruz bakalım doğru mu yoksa yanlış mı? Hemen bakalım. Ben göremedim ama tekrar bakacağım. Emin olmak istiyorum.
Hiçbir şey yok.
Yok değil mi?
Allah.
Ben de bakayım isterseniz. Bir dakika.
<laughs> M4 var orada.
M4 mü var? Onu da alırız.
Aynen yerde.
Aa dur.
Geldi.
Onu da alalım. Hazır gelmişiz buraya kadar.
Mermileri çalmış.
Evet, birisi mermilerini çalmış.
Ben.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yok. Yani bir de şuna bakacağım. Belki karıştırmışlardır. Şu 3 katlı binanın tepesine bir bakacağım. Çabuk vazgeçmek istemiyorum çünkü.
Yok hocam. Hiçbir şey yok.
Evet, gördüğünüz gibi burada da yok. Yani bu efsane de tam bir palavraymış. Artık bir dahakine diyeceğim ama 3 tane yer gezdik. Üçünde de fişek çıkmaması benim için büyük bir üzüntü oldu. Bakalım bir sonraki efsanemizde fişek çıkacak mı çıkmayacak mı? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi doğduğumuz adaya gidiyoruz. Gizli ada. Orada da fişek çıkıyor dediniz. Şimdi gidip oraya bakacağız. Bakalım orada var mı?
Atlayın. Evet arkadaşlar, şu anda adaya geldik. Şimdi arayışa koyuluyoruz. Üç köşeden bir yerden bakacağız bakalım. Bugün burada fişek bulabilecek miyiz?
Buldum.
Evet, namına koyayım.
Evet lan. Aa, adaya da ayak bastım daha yeni.
Yavaş fişek buldum diye kim söyledi?
Ne buldun?
Kaybolan yollarımı.
<laughs>
Ali.
Heh. Terk et.
<laughs> Terk et burayı aynen.
Terk et adayı.
Benim tek umudum şu binada şu anda. Oraya nasıl çıkacağım ben buradan ya? Anasını satayım.
Helal.
Oha! Oğlum sen çıkamıyorum.
Ah sen nasıl bir yan. Ben senin sayende çıktım arkadaş. Ah sen bırak biz de bir şeyler alalım lan.
Ya nasıl çıkamıyorum ben? Siz nasıl çıktınız?
VSS var, gel al VSS'yi.
Oh be, çıktım. Oo. 6x'imi alayım ben be. Kafama koyduğum yere gideceğim. Fazla bir vaktim de yok. Evet. Burada varsa bence vardır. Bence bak orada yoksa hiçbir yerde olacağını zannetmiyorum. Ne varmış? Mutant. Benzin bidonu alayım. Benzin bidonu bulursanız kesinlikle alın arkadaşlar.
Ali burada VSS var mı yok mu?
Var orada.
Nerede?
Görmedin mi koca VSS'yi?
Hayır görmedim.
Şu an olduğum yerde bile VSS var.
Ben şimdi gördüm. Bunun şarjörü de varmış ya.
Kedi ne yapıyorsun kedi? Kedi burayı terk et.
Ben niye buraya çıktım?
Yuşa bir şeyler buldun mu?
Ve maalesef hiçbir şey bulamadım gene. Ama şöyle söyleyeyim. Her zaman çıkacak diye bir şey yok. Gerçek mi, palavra mı diye sorarsanız, yani ben bulamadığım için palavra demek zorundayım. Eğer ki siz buraya gelip de buralardan bulduysanız lütfen yorumlarda belirtin. Ben bulamadım şahsen ama buranın lootunun iyi olduğunu görüyorsunuz. Şu tavayı alalım. Tava işimizi görür.
Aa sen yakala.
Sakın.
<laughs> Tüh be.
Gördüğünüz gibi burası doğduğumuz yer. <laughs> Doğduğumuz yer. Öyle bir söyledim ki var ya.
Niye buradan geçemiyorum? Sürünerek geçerim. Sürünerek de geçemiyorum.
Gençler çok az vaktimiz kaldı.
Bence hiç kapatmıyoruz falan.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada neler var? Kutular falan var. Falan filan.
Ne bileyim bak işte.
Ben iniyorum aşağıya. Biraz.
Küfür yok, küfür yok, küfür yok.
Ah! Ya! Ya! Ne biçim?
Ne oluyor sen?
O kadar tehlikeli bir yer yapmışlar ki.
El bombası lazım mı?
Şuraları çok merak ettim ya. Canım var mı benim? Canım da hiç yok. Hızlıca gitmemiz lazım gençler.
Ha, oraları diyordum işte. O kutuları. Aa, burası bizim başlangıç noktamız.
Lan.
Tamam.
Allah'ım yarabbim. Sabahtan neden bahsediyorum?
Hadi hadi tenekeye hadi.
Tamam hayır söyledim de. Onu fark etmemiştim.
Aa şuraya bakmadım. Ben şuraya bakıp geliyorum gençler, siz gidin.
Bak hadi bak bak bak.
Arabaya koşun.
Arabadayım ben.
Ah sen arabaya koşun.
Tamam ben geleceğim.
Ah sen arabaya koş. Koş lan arabaya.
Salak düşersen kim kaldıracak seni? Aha fişek.
Evet arkadaşlar çok özür diliyorum.
Fişek.
Palavra değilmiş, gerçekmiş ve burada fişek bulduk.
Ay şimdi
Ben buna çok şaşırdım. Şaşırılmayacak gibi değil zaten. Elimde şu an fişek var. Bakalım diğerlerinde nasıl olacak.
koş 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 fişek. Koş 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 boş ver.
Hadi.
Evet arkadaşlar, söylediğiniz bir yerde militari tepesiydi.
Yuşa beni nereye bıraktın lan?
Şimdi buraya bakacağız. Abi bir çık önümden be. Şu çal çantasını ben çok uzaktan görmüştüm. Şunu bir alayım.
Al.
İşimi görür en azından. Bakıyorum şimdi buraya. Siz bulabildiniz mi hiçbir şey fişek?
Çıkabilecek misin?
Aşağıya da bakayım tekrardan bir gözümüzden kaçmasın en azından. Maalesef burada şu anda fişek görünmüyor ama emin olmak da istiyorum. Tepeye çıkamıyor muyuz ya?
Buradan çıkması imkansız.
Alan verdi.
Çıkamıyoruz sanırım.
Çok güzel bir alan verdi.
Yok yok, oraya çıkamayacağız. Evet arkadaşlar, burada da fişek yokmuş. Palavra mı gerçek mi derseniz bu tam bir palavra çıktı. Zaten böyle bir yerde ben fişek beklemiyordum. Ama çok kişinin diline dolanmıştı. Ben kaç defa geldim göremedim. Ama sizlerle bir kere daha gelmek istedim ama gene çıkmadı. Yani tam bir palavraymış. Ah sen gel.
Buradan şeye gitmeyelim mi?
Ah sen.
Nova'ya gitmeyelim mi buraya? He?
Gel gidelim.
Nova'ya gidelim hadi Nova'ya. Daha 2 dakika alan var ya. 2 dakika alan var hadi.
Gel.
Geçiyorum sen. Ha Nova'ya var şimdi. Bin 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 bin.
Cehde cehde cehde.
C. C'de ne ya? Aa, ama kanka bak ben sana söyleyeyim, buraya bir ton kişi gelmiştir zaten.
Ses çıkarayım mı?
Çıkartma kanka. Varsa kaçarız uzaktan.
Kimse yok. Yok fişek geliyor lan.
Kanka demek ki yakıt almışsın.
Aynen. Kimse yok. Gir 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 gir. Gir baba şuradan gir.
Emin misin? Emin misin kimse olmadığına?
Gir lan gir sen. İşaret fişeğimiz var mı?
Yok.
Gir o zaman. Varken de bir anlamı yok. Benim bu arabadan inme şey olmam gerekiyor.
Dikkatli çıkın.
Önden Ali'yi yolladım.
Yolladım hadi.
<laughs> O da düştü zaten.
Birilerinin sola gitsin. Biri ben sağa gittim.
Ben hangarlara gidiyorum baba. Yok. Yukarısı bana uygun değil.
Ben de gıcık oluyorum ya şu düşüşlere.
Zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum ben.
Telefonlar var ya.
Scarlet'im lan o. Alayım.
Ben evlerdeyim. Siz takılın kafanıza göre. Şimdi bitince gelirsiniz. Alırım ben sizi. Geçeriz.
Ya düştü. Ay ya.
Neysiz?
Evet. Evet arkadaşlar, şeyden sonra Nova'yı da uğrayalım biraz da buraya kadar gelmişken. Ali!
Efendim?
<laughs> Fişek fişek!
Yok.
<laughs> Ne yok ki oğlum, baksana.
Var mı?
<laughs> Buldum buldum.
Buldun mu?
Kimse gelmemiş lan.
Hani?
Aa bak.
Aç. Aferin.
<laughs>
Aferin sana.
Haydi bakalım diğerini de bulalım. Gel. Gel. Gel babana gel gel.
Diğer de buldum.
Gel, neredesin sen, gel. Birisi var yanımda ama bot değil büyük ihtimalle. Çünkü güzel kaçıyor. Ayak sesimi duyunca iyicene kaçmaya başladı. O değil. Bu değil. Emin olabilirsiniz.
Oha ya.
Nereye gitti lan bu? Ali gördün değil mi?
Ne?
Gördüm, baydım, ne yaptın?
İçinden geçtim bunu, bilmiyorum. Bir sürü mermisi var adamın ya.
Bana beşer gerek yok ya.
Oğlum ben neyle öldürdüm bu adamı lan? VSS niye sıkıyorsun adama? Skar görevi varken ya.
Hangarların hepsini dolaştın mı?
İşaret bir şey buldum.
Buldun mu? Göster lan. Neredesin?
Şöyle bak. Şuradan mı? Şuradan mı? Almıyor. Üşeniyorum yani. Almıyorum yani.
Bakacağım lan, dur lan, geliyorum.
Bu ne lan işte bak. Üşeniyorum almaya baba.
Oha lan.
Üşeniyorum almaya bak.
<laughs>
Ne yapayım iş? Bu da yani bir ihtiyaç. İhtiyaç olmasa almam.
<laughs> Görmüyorum şimdi işaret bir şey oldu.
Ne yapayım?
Nerede lan bakayım, hani lan nerede?
Biraz.
Hani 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 hani?
Al. Atayım mı?
At bak. Hayır oğlum, ne yapıyorsun lan? Orada atılım.
Gördün mü?
Yere at bakayım be.
Gördün mü?
Yere bir at bakayım be.
<laughs> Yerde mi bakacağım?
<laughs> Oha.
Hadi hadi yeter gidelim. Gelin.
Evet arkadaşlar, şimdi sizin diğer söylediğiniz Shooting Range'in içindeki tünele geldik. Şu botu bir öldürebilir miyiz lütfen? Neredesiniz?
Yap.
Sen tünelin içine mi girdin?
Yok asla.
Bak gidiyor bak, bot mu lan o, değil mi?
Gördüm bot herhalde.
Yok kanka, bence değil. Bot olsaydı kaçmazdı. Her neyse, şimdi giriyorum arkadaşlar Shooting Range tüneline.
Nerede?
Aldım ben aldım.
Yalan söyleme Ali.
Ben de o bot.
Dediği gibi girmemiş. Yoksa M4'ü bırakmazdı.
Ali gel buraya.
Ne oldu? Sen de geliyor musun?
Ve evet arkadaşlar, maalesef ki bu da bir palavra çıktı. Artık bir dahakine bakacağız artık. Vurun şunu ya. Daha zor olmaması gerekiyor. Geleyim mi yardıma?
<laughs> Ben bir şey yapmıyorum Ali kendi kendine.
Orada gerçek bir adam var.
Gerçek bir adam mı var? Geliyorum kanka.
Yok lan burada değil ya.
Nerede?
Sizin orada. Yok arkamda lan pardon. Benim arkam severim lan, arkamda gerçek adamlar var gerçekten.
Allah Allah. Vardır kanka, sen gel bu tarafa gel.
Geldim geldim.
Yoldan beni de al gel. Burada yokmuş. Evet arkadaşlar, şimdi diğerkine gidiyoruz. Soldan Ali.
Nereye gitti?
Ahsen de al. <clears throat> Ahsen. Tamam, Ahsen'i bırak, birazdan geliriz buraya.
Tamam.
Soldan devam et. Bırak bana araba bırak. Arabayı bana bırak.
Geçti sen bu yerine ha.
Heh. Evet arkadaşlar, bir diğer söylediğiniz yerde Severny'nin üzerindeki tünel, yani Shooting Range'in sağındaki tünel, büyük ihtimal ikisinden birine giriyor da olabilir.
Burası mı?
Aynen burası. Burada da fişek bulmuşsunuz ve bunu bize belirttirdiniz. Bir dakika, biraz yavaş ya. Allah Allah, bana bir yol ver.
Heyecanlanıyorum hadi hadi.
Farkındayım da yani biraz bir yol ver de bizi gösterelim önce. Sonra siz koydunuz falan <laughs> diyecekler. Bulursak eğer. Lazer, lazer, pompalı, DP. Evet arkadaşlar, maalesef ki bu tünelde de yok. Yani bu da palavra çıktı. Çok üzgünüm, keşke olsaydı çünkü böyle yerler çok işlek olmayan yerler. Buralara gelip de fişek bulmanız gayet güzel bir oyuna başlangıç olurdu. Ama maalesef burada da yok. Artık bir dahakine bakacağız. Belki orada buluruz ve inşallah da buluruz. Bakalım, gidelim şimdi bir aslanımızı alalım.
Ben geliyorum.
Öyle bırakmıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer yere, Shelter'a geldik. Burayı da bana atmıştınız ama ben burayı normalde koymayacaktım videonun içine. Sonrasında Georgopol ve Nova kadar işlek olmadığını öğrenince buraya da bir geleyim dedim. Az önce burada bir çatışma çıktı. Onları temizledikten sonra videoya başlamak istedim. Tabi o sırada bulamadım ben hiç fişek. Burada iki kişiyi öldürdüm. Bunların da fişekleri yoktu sanırım. Bakıyorum tekrardan be. Aynen, bunların da fişekleri yoktu. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım fişek bulabilecek miyiz burada? Burada yani benden başka birisinin şu anda fişek bulma şeyi imkansız yani. Bakalım şimdi. Adam mı var şurada? Render hatasından gördüm sanırım.
Yemeseniz de olur.
Kurabiye mi?
Şuna bir bakalım. Kar 98. Ali, bu senin de herhalde.
Benim karım. Benim karım yok.
Sen az önce orada ölmüştün. Hala bulamadık. Burada da birisi vefat etmiş. Bunda da hiçbir şey yok. Şimdi bir sağ bir sol var. Bir sağdan girelim bakalım. Bir devam edelim. Nereye gidiyor? Dışarıya gidiyor. O zaman soldan gideceğiz.
Aynen.
Burada da birisi ölmüş. Bunda da hiçbir şey yok.
O benim işte.
Lan korktum.
O benim işte.
O neydi öyle lan? Kimse yok diye biliyorum. Zaten bunda da bir şey yokmuş da. Uzatılmışı alabilir miyim ben? Belki bir ara işimi görür. Senin de şuna bir taksın. Evet. Bakalım başka bir yer var mı? Ben buraları toplamışlar da. Öldürdüğüm kişilerden birisi kesinlikle topladı zaten. Ve kimse yok. Evet arkadaşlar, Shelter'da da maalesef ki fişek bulamadım. Ama Shelter'da normalde arada bir de olsa çıktığını biliyorum. Kendime çıkmıştı çünkü ben bunu videoda kanıtlayamadım. Palavra mı gerçek mi derseniz, kendim bir kere gördüğüm için bir gerçeklik kısmı olsa da şu an bulamadığım için palavra demek zorundayım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve Instagram'dan bana 20 kişi lazım. Bir sonraki oyunumuz için 20 kişiye ihtiyacım var. Hep beraber bir oyun oynayacağız. Instagram adresimi sağ üst köşeye koyuyorum. Bana ulaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.